Selam dostlar, bildiğiniz üzere trendyol go bir duyuru çıktı. Sahada faaliyet gösteren arkadaşlarımızın yanındayız diye, bu soğuk hava şartlarında sizlerle birlikteyiz diye e, araçlarda arkadaşlar çay, çorba, kahve dağıtımları yaptılar. Soğuk hava şartlarında faaliyet gösteren arkadaşlarımızla birlikte oldular. Ofisteki danışmanlarımız, ofisteki yetkililerimiz yirmi iki farklı ilçelerde, lokasyonlarda arkadaşlarımıza araçlarda arkadaşlar çay, çorba, kahve dağıttılar. Ben de bugün sahadaydım. Ben de bugün arkadaşlar Üsküdar bölgesindeydim. Üsküdar bölgesindeki arkadaşlarımızla birlikte olduk, oturduk, sohbetler ettik, muhabbetler ettik. Çayımızı, kahvemizi içtik. Şu anda altıya on var arkadaşlar saat, biliyorsunuz valilikten de sokağa çıkma yasağı ile ilgili e, paylaşımlar geldi. E, hava şartları gittikçe kötüye gidiyor. Buzlanmalar, soğuk hava, lodos, bunlarla birlikte valilik açıklama yaptı. Soğuk hava şartlarında e, altıdan itibaren arkadaşlarımızın, motokuryelerin e, çalışmaması gerektiğini, sokağa çıkmaması gerektiğini paylaştı. Ben bu kısa videoyu niçin çekiyorum? Sevgili arkadaşlar, Instagram'da da paylaşım yaptım. Instagram'da birçok arkadaşlarım bana mesaj atmışlar. D M diyorsunuz, D M'ler paylaşmışlar. Abi trendyol Go'da yasaklı günlerde faaliyet göstermediğimiz zaman trendyol go bizlere destek olacak mı diye mesajlar atmışsınız. Birçok arkadaşım mesajlar atmışlar. Sevgili arkadaşlar, hep söylüyorum, trendyol go bu zamana kadar yaklaşık iki buçuk yıldır her konuda bizlere destek oldu. Bu konuda da bizlere destek olacaklarına eminim. E, bu benim kendi görüşüm. Biliyorsunuz yasak geldi. Yasaklı günlerde faaliyet göstermeyen arkadaşlarımla ilgili zaten bir işlem uygulanmayacak. Sonuçta yasak var. Yasaklı günlerde bütün motokuryeler faaliyet göstermiyor. Yalnız şöyle bir şey var. Buranın altını dipnot olarak çizmek istiyorum. Bize destek olurlar mı olmayacaklar mı? Bunu dediğim gibi ben kendi düşüncemi söylüyorum. Her zaman bize destek oldukları gibi bu konuda da bize destek olacaklardır. Yalnız yine Instagram'dan birçok arkadaşım bana şunları yazmışlar. Abi ben yaklaşık bir haftadır on gündür trendyol go sisteminde faaliyet göstermiyorum diye paylaşımlar yapmışlar. Şimdi destek olurlarsa da biliyorsunuz en son zam açıklandığı zaman da trendyol go iki haftalık ücretlerimizi ödemişti. Yalnız sisteminde faaliyet gösteren arkadaşlarım daha çok kazançlar elde etmişti. Her zaman çalışan kazanır arkadaşlar. trendyol go sisteminde faaliyet gösteren arkadaşlarım da geriye dönük ücretlerini aldıkları için daha yüksek kazançlar aldılar. trendyol go sisteminde faaliyet gösterdiler. Ee, işlerine güçlerine baktılar. Bu arkadaşlarımız daha yüksek kazançlar aldılar. Bu yasaklı günlerde de arkadaşlar benim kendi tahminim yine faaliyet gösteren, gerçekten işine sahip çıkan çalışkan arkadaşlarımıza daha güzel destekler olacaklardır diye tahmin ediyorum. Bu benim kendi düşüncem.
Tabii ki on gündür, on beş gündür faaliyet göstermeyen arkadaşlarım için bir şey diyemem. Ama kendi tahminim yine e, trendyol go inşallah bizlere destek olacaktır. Sahada faaliyet gösteren, emek veren, e, işine gücüne koşturan, alevli saatlerinde faaliyet gösteren arkadaşlarımıza destek olacaktır diye tahmin ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgili arkadaşlar, havalar çok soğuk biliyorsunuz. Lütfen dışarıya çıkarken zaten yasaklar var. Çıkmazsınız ama yasaklar kalktığı zaman da, hava yağışlı olduğu zaman da lütfen kafanıza kaskınızı takın, emniyet kilidini takın. Dizliklerinizi, yağmurluklarınızı, koruyucu montlarınızı lütfen giyin. Sizin canınız her şeyden önemli. Paketten de önemli, her şeyden önemli. O yüzden önce can güvenliğinize dikkat edin. Ekipmanlarınızı giyin, ekipmansız dolaşmayın. Kış lastiklerinize özen gösterin. Hoşça kalın, bol kazançlarınız olsun. Kendinize çok iyi bakın.